Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kariyer modumuza devam ediyoruz. Bu seriyi sevdiğinizi biliyorum. Bu seriyi ben de çok seviyorum. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Önceki videomuzda yine beğeniler çok güzel. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Şimdi Emir'le kariyerimiz devam ediyor. Bu videoda biraz daha hızlı ilerleyeceğiz. E, simüle ilerleyeceğiz. Çünkü e, Samsunspor maceramız çok güzel gidiyor. Bunu da artık neticeye ulaşmak istiyoruz. Bu seriyi de daha da hızlandıralım istiyorum. Çünkü seri çok zevkli gidiyor. Şimdi vakit kaybetmeden e, maça geçeceğiz. Ama ondan önce ben bir şey fark ettim. İstediğimiz kulübü seçebiliyormuşuz. Gitmek istediğimiz kulübü. Ben bunu seçmek istiyorum. İngiltere'den bir kulübe gitmek istiyorum. Bunu da Chelsea olarak belirledim. E, siz ne diyorsunuz, yorumlarda belirtin. Şimdi buradan benim proma geliyoruz. Benim promda menajerim kısmı var. Menajerim kısmından sözleşme yenile var. Şimdi sözleşme burada, yani e, Samsunspor'da aldığımız maaş on dört bin dolar, çok az. Bunu da arttırmaya talep edeceğim yönetimden. Bakalım nasıl tepki verecek bize oyun. Şimdi buradan serüvenine geçiyoruz. Öncelikle hedef takım seç. Ne diyor? Sezon sonunda katılmak istediğin hedef kulübü seç. İstediğin maaş kulübün verdiği hedefleri etkileyecek. Şimdi ben Trendyol Süper Lig'den istemiyorum. Geçelim. Amerika'ya da gidebiliyoruz. Çok güzel. Hindistan Ligi var, Arabistan Ligi var. Tüm ligler var. Güzel. İngiltere Premier Lig. İkinci lig var. O üçüncü lig var. O bayağı iyi gidiyor. Tamam, ben Premier Lig'e gitmek istiyorum arkadaşlar. Premier Lig'de Chelsea istiyorum. Nedenini bilmiyorum ama Chelsea'de oynamak istiyorum. Liverpool da olabilir aslında. Liverpool mu Chelsea mi ya? Çok kararsızım. Ya da United'ı küllerinden doğurtmak mı, doğurmak mı ya? Ya da şuradan bakalım. Bize ne e, nelerini karşılayabiliyoruz? Neleri karşılayamıyoruz? Şimdi Chelsea'den başlayalım. Mesela Crystal Palace'a gidebiliyoruz bakın. Karşılıyoruz şeyleri. Biraz bunlardan Chelsea'de hmm, ceza sahasına atılan gol, şık gol. Bunları yapmanız lazım diyor. Lig kupası kazan. Chelsea'ye gitmek biraz zor. Crystal Palace'a gidebiliyoruz. Fulham şık gol at diyor. Şık gol atmadan çok zor. Seninkinden daha üst düzey kulüplerin oyuncularıyla ilgileniyorlar. Gelecekte buraya transfer olmak istiyorsan daha iyi bir takıma transfer olmayı düşün. Liverpool bizi beğenmiyor. O zaman biz de Liverpool'a gitmeyiz kardeşim. City de aynı şekilde. Ben arkadaşlar ee, Manchester United diyorum. United'ı eski günlerini döndürecek topçu bence Emir. Emir'e hedef takım değiştir diyorum. Ee, hedef takım olarak United'ı seçtim. Hmm, maaş isteyince tamam, maaş bunu şey yaparız. kırk bin de yeter ya bize. Sonra düzenleriz oraya gidince. Şimdi ne oldu, seçebildik mi? Serüvenimde. Tamam, seçebildik. Öneriler. Ha, öneriler de var bakın. Leipzig, Bolon. Yok abi, ben Samsunspor'da tarih yazarım daha iyi. Ama United'a gidilir. Samsunspor'dan da maaş talep edeceğim arkadaşlar. Ee, otuz yedi Maaşımı bu, talep ediyorum yani. Bence haklıyım da. Evet. Evet. Şimdi taleplerimizi istedik. United seçtik. Samsunspor'dan da biraz daha para istedik. Çünkü kendimizi geliştirmemiz lazım. Bu oyunda bunlar çok önemli. Bakalım yönetim bize nasıl bir tepki verecek. Maçtan sonra belli olur. Maça geçelim. Vakit kaybetmeyelim. Evet arkadaşlar, maç günüyle birlikteyiz.
İki takımın nefes kesecek mücadelesi için keyifli evinden ayrılmayın.
Ee, Avrupa Ligi maçında Samsunspor'la. Samsunspor'la oynadığımız sürece Samsunspor'luyuz arkadaş. Bunun başka yolu yok. Devam ediyoruz. Maç dokuz rating yap diyor. Maaşı fazla isteyince artık demek ki şey yapmaya başladı. Evet, maça geçelim.
Yağmurlu bir akşamdan hepinize merhaba değerli futbol severler. Bugün takımlar gerçekten zorlu bir mücadeleye çıkıyor ve ıslak zeminde şartları iyice zorlaştırabilir. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. UEFA Avrupa Konferans Ligi lig aşamasından müthiş bir maçla ekranlarınızdayız. Samsunspor, Nordsjælland'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, bu maçın heyecanını hep birlikte yaşıyoruz.
Evet, iyi bir hata çıktık.
Bu pozisyon gol olabilir.
İyi bir pas attım adama. Bu golü ben atarım aslan.
Kaleciyi olabilir.
Sal bakayım gol.
Ve gol geldi.
Şu adamı Liverpool istemiyor ya. Ben de başka bir şey bilmiyorum. Ama o United'da Liverpool'un önünde ben de şampiyon yapacağım.
Yapılıyor.
Emir bunu başaracak, görürsünüz. Emir bunu başaracak.
Savunmada müdahalesi
At kanada. Kanattaki adam top istiyor. Bana atma sakın.
Holse.
Çok iyi top be.
Şimdi arkaya sarkıp topla buluştu.
Fark iki.
Ve top ağlara gidiyor. Samsunspor attı. Fark ikiye çıktı. Büyük bir sevinç yaşanıyor.
Liverpool Ekitike'den daha iyiyim kardeşim.
Golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan görmüş.
Buradan Liverpool yönetici Arne Slot. Beni istemedin.
Sonrasında kaleciyle oyuncunun vuruşunu görüyoruz.
Gördük oyunda. Çok pişman edeceğim seni ya. Çok bilendim. Liverpool United bekle beni, geliyorum abi.
Nefis bir gol.
Skor iki sıfır. Atağı sona erdiriyor.
Yine aynı pas attı ya. Sana helal olsun ya. Seni de mi götürsem ben yanımda ya?
Topla buluştu ve şimdi tehlike yaratabilir.
Aa, atamadım. Ayağımla açtım ya.
Kalecinin kucağına gidiyor.
Tüh. Evet, ikinci yarıya da maça devam ediyoruz. iki sıfır öndeyiz. iki gol attık.
kırk beş dakikanın başlama vuruşu yapılıyor.
Ee, yani bu maçı almamız lazım Samsunspor'la.
Spor çok iyi bir ilk yarı geçirdi ve bunun avantajıyla oynayacak.
Çünkü oy şarpasa bak be. Tamam, çok güzel. Geç içeri, geç içeri, geç içeri. Geç içeri, attım sana. Bitir bunu.
Ceza sahasının içine doğru ortalıyor.
Bitir bunu. Bitir bunu ama ya. Asistimi yeme ya.
Faydalanamıyor.
iki sıfır öndeyiz. altmış altıdan sonra yenileceğimizi düşünmüyorum. Acaba bir tane daha mı atıp çıksam ya? Değişik isteyeceğim arkadaşlar. Adam koşamıyor. Çok yorgun, baksanıza. Buradan bitirir miyim? Bitirdim, güzel.
Ağlarda gol!
Abi bu adamın gol atamayacağı yer yok.
Hat-trick yapmayı başarıyor.
Dayanıklılığımızı arttırmamız lazım. Ee, değişiklik istiyorum hocadan. Artık çıkmak lazım çünkü yoruldum yani. Ben de çıkayım. Adam gitmiyor artık zaten. yüzde yüzle başlamıyoruz hiçbir maçı. yüzde yetmişle falan başlıyoruz. Diğer maçta görüşürüz. üç sıfırlık net bir galibiyet aldık. Bakalım benden sonra gol atabilecekler mi? Ee, üç gol attık. Mutluyuz. Hat-trick'imizi yaptık. Oyundan çıktık. Klasik. Ee, kondisyonumuz kötüydü. Yani yapacak bir şey yok. Diğer maçımız Trendyol Süper Lig'de birinciyiz. Sonunda bunu sizlerle paylaşabiliyorum. Birinci Samsunspor, ikinci Alan, on birinci Alanyaspor. Galatasaray'ı geride bıraktık. E, ligdeki duruma da şöyle bakalım. otuz beş puan, üç puan farklı öndeyiz. Buradan vermeyiz diye düşünüyorum. E, hiç vakit kaybetmeden Alanyaspor maçına geçelim. Bakalım neler yapacağız.
Futbol severler, muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Alanyaspor mücadelesinde başlayalım maça.
Yorumlarıyla bana destek olacak.
Evet, topu kaptık. bir sıfır öne geçme şansı.
Bugünkü süper mücadele geliyor.
Hadi bitir onu, bitir. Gol olsun. Bravo.
Ve topu ağlara gönderiyor.
Asistle başladık.
Daha ilk dakikalarda golü.
Üçüncü dakikada golü buluyoruz.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Geçtim be. Çok güzel geçtim. Hadi bitireyim onu. Çok güzel be.
Gol, gol, gol!
Çok güzel gol attım ya. Çok güzel geçtim adam orada.
Farkı ikiye çıkarıyorlar.
Fake attık falan.
Muazzam bir başlangıç.
Güzeldi yani. Evet, mücadelenin ikinci yarısıyla karşınızdayım.
İkinci kırk beş dakika başlıyor.
Bakalım iki sıfır bitti ilk yarı.
İlk yarı Alanyaspor için pek iyi geçmemişti.
Yani goller kaçırdım bu maç.
Kalan süredeki performansları merak konusu.
Adamım çok yorgun çünkü. Böyle de demedim. Daha iyi zamanlama diyor.
Ve bir anda sıyrıldı.
Benim işim mi kardeşim, tutun şu adamı ya.
Takım arkadaşının geride kaldığını
Evet, topu kaptık. Hadi hat-trick yapmak istiyorum artık.
topta.
At önüme. Çok güzel. Çok güzel. Dokunayım o topa. Çok güzel aldım lan.
Spor kanadı hareketleniyor.
Çok güzel aldım. Aa, bitiremedim ya. Çok ağırlaştı adam. Hadi beni de al hoca artık. Ben değişiklik isteyeceğim arkadaşlar. Adamım gitmiyor. Ben yoruldum ya burada oynarken. Beni de değiştir hocam.
Samsunspor Teknik Direktöründen değişiklik hamlesi geliyor.
Yapacak bir şey yok. Değiştirdik. Evet. Maçın geri kalanını simüle ediyoruz. Bakalım bizimkiler gol yemiş mi? Yemeden bitiyor. Ee, iki sıfırlık net bir, bir gol attık bu maç. Düştük. İnanılmaz. Devam edelim videomuza. Yapacak bir şey yok. Trabzon üç bir yenmiş. Kocaeli iki bir yenmiş. Kazanmaya devam ediyoruz. En azından kazanıyoruz. Kaybetmiyoruz. Devam ediyoruz. Nitelik puanlarımız gelmiş. Onları da bir dağıtalım. Bakalım neler oluyor. Nitelik puanlarını dağıt. Maçımız Galatasaray'la, inanılmaz. Nitelik puanlarını dağıtıp hemen o maça geçmek istiyorum. Uzaktan şut, şut gücü. Ee, yok. Şut gücü artık ee, bu. Hızlanma, hızlanma. Hızlanma. Tamam, bitirelim. Şut gücüyle devam edelim.
Evet, direkt maça geçiyorum. Hiç bildirimlere falan bakmıyorum. Direkt Galatasaray maçı diyeyim. En önemli maçımız çünkü Galatasaray deplasmanına gidiyoruz. Maçta görüşürüz. Ve maça başlıyoruz. Evet, en önemli maçımız. Başlayalım maça. Evet, Galatasaray'ın stadında maça başlıyoruz arkadaşlar.
Beraber ortak olacağız. Özkan Öztürk
Ee, Galatasaray ligin lideri.
aramızda.
Biz şimdi ligin liderliğini aldık.
Mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Onlar bu koltuğu bizden geri almak için üç puan var aramızda.
Karşılaşıyor.
Singo bas oğlum, onu alırsın. Çok güzel.
Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum.
Evet. Attım sana. Çok iyi kaçtın o aradan. Bravo sana. Bravo sana. Benim de enerjim iyi. Ama baksana abi, Davinson beni bırakmıyor ya.
Şut için fırsat hazırlıyor.
Yaya geldim. Bitir. Gol be.
Ağlarda gol! İlk golü erken buldular.
İlk golü erken bulduk. sekizinci dakikada golü bulduk. Çok iyi oldu ya.
Bıraktı.
Avantajlar, avantaj, avantaj, avantaj.
Samsunspor devam ediyor. Şimdi takımı adına önemli bir fırsat yaratabilir.
Ah.
Farkı ikiye çıkarma fırsatı geldi.
Sarı kart Davinson Sanchez.
Ama bu gol az farkla kaçtı.
Ama yani orada beni indirdin Davinson abi.
Denemeye değer bir fırsattı ama az farkla kaçtı.
Yapma böyle şeyler. Tabii Fenerbahçe maçı çok farklı bitti.
Yunus Akgün.
Beşiktaş'ı iki bir biraz zorlansak da yenmesini bildik.
Yunus Akgün.
Ama Galatasaray maçı biraz sıkıntı.
Lemina. Galatasaray topu kaptı.
Osimhen'i göremiyorum. Osimhen niye yok?
Tehlikeli bir top gönderdi. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Osimhen oynamıyor mu ya? Aa. Osimhen oynamıyor. Osimhen'i göremedim.
Abdülkerim Bardakçı.
Lemina burada. Abdülkerim Bardakçı, İlkay.
Davinson Sanchez.
Davinson Sanchez. Icardi oynuyor. Osimhen yok.
Lapote.
Heyecanlı bir maç. Barış Alper'den aldığınız topu çok güzel bana bıraktınız.
Zamanında müdahaleyle topu kaptı.
Sen koş oğlum, koş. Tekrar sal. Sal bana, çok güzel.
Şimdi büyük bir tehlike.
Çok güzel. Çok güzel. İkinci gole gidiyorum. Atacağım bu golü. Atacağım, atacağım.
Sürüyor.
Bitireceğim. Bitireceğim.
Ağlarda maçtaki ikinci golde imza atıyor.
Emir atıyor. Samsunspor şampiyonluğa uçuyor. on beş maçta otuz gol. Müthiş bir rekor. Oo, Sane girdi. İlk yarıdan değişiklik, panik oldular. Evet, maçın ikinci yarısıyla karşınızdayız. Şimdi başlayalım bakalım neler olacak.
beş dakikada başlama vuruşu yapılıyor. Samsunspor çok iyi bir ilk yarı geçirdi ve bunun avantajıyla oynayacak.
Lemine'ye geçtik. Singo. Yemedik orada.
İyi bir hücum fırsatıydı fakat rakip savunma topu kazandı.
Bir abarttık ya, gittik ama neden öyle oldu?
Ve topu rakibinden kapıyor.
Onu aldım. Çok iyi top, çok iyi top, çok iyi top.
Emre Kılınç
Sal bana, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
harika bir ara pası yolladı.
Bitireceğim, gol. Bitti. üç sıfır.
Gol! Hat-trick yaptı. Müthiş bir sevinç yaşıyor.
üç sıfırlık
Şimdi golün tekrarına bakalım.
zorlu bir maç oldu. Artık değişiklik isteyeceğim. Yoruldu adam. üç gol attım. Kendimi alkışlatıp çıkarım bu oyundan.
Nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor. Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor.
O da çıktı. Değişiklik istedim. Beni de çıkartıyor.
Karşılığını da golle alıyor.
üç sıfır net bir gol. üç tane attık. Mutluyuz. Galatasaray karşısında üç sıfır. Stadda aynısını yapmışlar. İnanılmaz güzel olmuş. Ee, Beşiktaş stadı da Galatasaray'ın stadı da gerçekten güzel olmuş. Çok iyi bir şey yaptık. Ee, maç reytingimiz on. üç gol attık. Mutluyuz. Maçın geri kalanını simüle ediyoruz. Ve maçın kaç kaç bittiğini gördüğümüz zaman üç sıfır Galatasaray deplasmanında üç sıfır galibiyet aldık. Çok iyi oldu. Şimdi bakalım ligde son durum ne? Bize ne bildirimler gelmiş? Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Avrupa Ligi ile devam edeceğiz yolumuza. Galatasaray'ı yendik. Gayet güzel. Ee, Avrupa Ligi'nde de birinciyiz. Orada da yolumuza devam ediyoruz.
Değerli futbol severler,
Evet, Avrupa maçıyla devam ediyoruz yolumuza. Bakalım Kiev deplas içeride Kiev'le oynuyoruz.
rekabetin zirve yapacağı bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar hazırlıklarını yaptı.
Ee, nasıl bir maç bizleri bekliyor? Yine yağmurlu bir hava.
Kozları paylaşacaklar.
Yine e, sorunlu bir soru.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, tecrübeli yorumcumuz Ertem Şener de aramızda olacak.
Stat. İçeride oynuyoruz.
UEFA Avrupa Konferans Ligi lig aşamasından keyifli bir maç bizi bekliyor. Çok büyük fırsat.
Evet, at pası bitireyim. İşte bu be.
Ağlara gidiyor.
At pası bitireyim dedim aga ben.
Geçiyorlar.
Aa, anlatıyor bakın.
Golün detayları için çok teşekkür ederiz.
Trabzonspor, Pina. Çok güzel. Trabzonspor da atmış. Onu gösteriyor. Aa, yukarıda canlı şeyler var. Çok güzelmiş ya o.
Rakip oyuncu bu pası kesmekte pek zorlanmıyor.
Verdim topu. Çok güzel.
Çok basit bir top kaybı oldu bu.
İndireceğim. Tamam, kendi pasımı alırım ben.
Dengeli bir ara pası. Şimdi araya bırakmak istedi.
Offside.
Ve yardımcı hakemin offside fırsat bulabilirler.
Kiev hücumunu izliyoruz. Bakalım sonuç alabilecekler mi?
Savunma topu kazanmayı başarıyor.
Alamadılar. Hadi hızlı çıkalım. Hadi hızlı çıkalım, bu gol olsun. Hadi hızlı çıkalım, gol olsun. Bindir, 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 bindir. Ah, atamadım ya. Kaçırdım onu ayağımdan.
Vuruş kullanacak.
Ha, tamam. Pas kullandım. Pas verdim. Pas verdim. Sen de ver.
Uzaktan şutunu çekti.
Uzaktan bir şut denemesi gayet güzeldi.
Bu topa geçit vermiyor.
Gayet güzeldi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel aradan. Çok güzel aradan ama kaleciyi açtı ya.
Tabelaları kaldırıyor ve maça bir dakika ekliyor.
Neyse, bir sıfır kazanmasını bildik. Ee, gayet iyi.
Geliyor. Böylece eleme aşamasına yükselmeyi garantiliyorlar ve şimdi liderlik için mücadele etmeye devam edecekler.
altıncı dakikada attığımız golle bir sıfır kazandık. Eleme aşamasını geçmişiz.
Bu hedeflerine şimdiden ulaştılar.
Garantiledik eleme aşamasını.
Ancak hem
Liderlik için mücadele edeceğiz. Bakalım rakibimiz kim olacak?
hem de olası bir eşleşme avantajı elde etmek için liderliği isteyecekler.
Çeyrek finalde bizi tebrik ediyorlar.
Tabii ki liderlik bizim isteğimiz. Yani burada yine E A'in bir hatasını gördük. Kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki ligde de lideriz. Çok iyi gidiyoruz. Ama transfer olacak mıyız? Soru işareti. Evet arkadaşlar, oyunda bu sene müthiş bir gerçekçilik var biliyorsunuz. Ve şu an hocanın dedikodusu yapılıyor. Soyunma odasında dedikodu. Herkesin elinden geleni yapmasına rağmen takımın teknik direktörünün taktiklerini anlamakta zorlandığından bahset demiş. Hocana yardım etmek için elinden geleni yapmaya hazır olduğunu açıkla. Takımın teknik direktörünün tam arkasında olduğunu ve onun çalışmana inandığını internette paylaş. Biz yalaka değiliz. Ama egolu da değiliz. Hocamızı da gömmeyiz, yedirtmeyiz. O yüzden orta karar bir nabza göre şerbet veriyoruz. Hocamızla iyi anlaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Başakşehir maçıyla karşınızdayım.
Değerli futbol severler, bugünkü hava şartları futbol için son derece müsait ve güneşli.
Şimdi başlayalım gündüz maçı güzel.
Bu güzel oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz.
İçerideyiz. Yağmur yağmıyor sonunda Samsun'da. Maçı başlatıyorum ve hadi gollerimizi sıralayalım ve bu iş bitsin.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
İkinci yarıya başladık. Sam Başakşehir başlıyor.
Berabere tamamlanan ilk yarının ardından mücadelenin ikinci yarısı başlıyor.
Aldım topu. Abi bizim bir şey yapmamız lazım acil, yoksa sıkıntıdayız yani.
Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı.
Çıkart. Çıkart. Çok güzel. Çok güzel.
Kaleci bu topu rahat durdurabiliyor.
Çok güzel, aşağıdayım. At bana. At bana. İndirecek miyim sana? İndiremedim. Bas önüne, bas önüne, bas önüne, bas önüne. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bu müdahaleyle top taca çıkıyor.
Devam, devam, devam. Almamız lazım maçı ya. Ya üçüncüyle oynuyoruz. Galatasaray'la puan farkımız tamam var. beş puan fark var ama yani kritik.
Nuba.
Çok yorgunuz. altmış altıncı dakika oldu ve gol yok. Gergin bir maç.
Havadan iyi düşündü.
İndirecek miyim? İndiremedim. yetmiş üçüncü dakika ve gol yok. Çok az bir süre kaldı. Çok az bir süre kaldı.
Bu top tehlike yaratabilir.
Son enerjimi de gole saklamam lazım. Gol atmamız lazım yani.
Ceza sahasına doğru adeta zor olanı yapıyor.
Ama gol yemememiz lazım aynı zamanda da.
Bu nasıl kaçar?
Yalnız
Topu havalandırdı ve şimdi
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sen gir o aradan, gir o aradan. Bana verme, bana verme, bana verme. Bitirdim ya.
şimdi ciddi bozulabilir.
Aa!
Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor.
Direkten döndü. İnanamıyorum. Direkten döndü.
bak bir fırsat.
İn Aa, oyundan aldı beni. Gol atamadım. İlk defa bir maçta gol atamadım ya.
Ama yine deneyeceklerdir.
altı nokta dört. Çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Maçın geri kalanı simüle ediyorum. sıfır sıfır mı? Çek bakalım. sıfır sıfır bitmiş. Bir puana razı olduk ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Galatasaray ne yaptı bakalım. Evet, hoca da kırdı desteğini bizden. Gol atamadık abi. Nasıl sıfır sıfır berabere kaldık? Çok iyi oynadı Başakşehir bize karşı. Legia Varşova'yla Konferans Ligi'nde. Evet, Emir bugün kendi maça verememişti.
Aa, benimle dalga geçmişler. Bilmiyorum. Evet, videomuzun sonuna gelelim. Skandal bir olay. Gol atamadık. Olacak ama e, darbe aldık ligde. Bu tokatlar iyidir. Yapacak bir şey yok. Şimdi Legia Varşova ile oynayacağız. Artık ligi garantilediğimiz için üç maç sonra üç maç sonra gidelim. Bakalım bir bildirim gelecek mi? Sonra da videoyu yavaştan kapatalım. Aynı zamanda toparlamış olayım. E, Legia Varşova ile Avrupa Ligi'ne çıkacağız. Avrupa Ligi'nde eleme aşamasına geçmeyi garantiledik. Liderliği kovalıyoruz sadece. Ee, güzel giden bir kariyerimiz var. Bu seriyi sevdiğinizi biliyorum. Başka seriler de gelecek. Ee, Ultimate Team'e de devam edeceğiz bu arada. Onu da bırakmış değiliz. Hangi takıma gidelim önerileriniz varsa alırım. Daha bir şeye var. E, transfer sezonuna var. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Galatasaray'da üç bir yenmiş. Hat-trick yapan bir oyuncu var orada da. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Bu videolar daha sık gelsin istiyorsanız beğeni butonuna çökün. Yorumlarınız da benim için çok kıymetli. Kendinize iyi bakın. Ultimate Team'de de videolarımız gelecek. Serilerimiz devam edecek. Kendinize çok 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 iyi bakın.